Ben biliyordum. Böyle bir şeyin olacağını biliyordum. Teyzeciğim, sana söylemiştim değil mi? Bu kız İçça gerçek yüzünü gösterecek demiştim. Veer'imizin aklını çeliyor. Teyze, artık olan oldu. Daha ne kadar ağlayacaksın?
Gunvanti, bir anne ve baba çocuklarına böyle nasıl yüz çevirebilir? Veer'in annesinin duasını almaması sence doğru mu?
Benim duamı istiyorsa bana sormalıydı. Vrindavan'a gidip evlenmeyecekti.
Tanrım bana yalan söyletmesin. Ama bir dulun evlenmesi belaya davetiye çıkartmaktır.
Canda, seni öz kızımız gibi kabul ettik. Artık böyle şeyler söyleme. Anne ve oğul arasına giriyorsun.
Yalan mı söylüyor? O da yıllardır dul. Dul olmanın gereklerini yerine getiriyor. Sen neyi uygun gördüysen onu yaptın. Ama ben, ben asla bu evliliği kabul etmeyeceğim.
Teyzem haklı. Veer hatasını kabul etmeli. Elalem bu evliliği nasıl kabul eder söylesene.
Kim kabul eder bu evliliği? Söylesene.
Canda, Gunvanti ile yalnız konuşmak istiyorum. Bak Gunvanti, yanlış kararlarımız çocuklarımızın hayatına olmadık işler açtı. Veer'in hayallerini, mutluluğunu çaldık ve onu yanlış bir evliliğe zorladık.
Bugün Veer bizim hatamızı düzeltti. İçça'yı kabul ederek bizim hatamızı affetti o.
Ne oldu sana böyle? Sen hep bana karşı geliyorsun. Hep Veer'in tarafını tutuyorsun.
Veer'in tarafını mı? Sanki o bir yabancıymış gibi konuşuyorsun. O senin oğlun.
Ben de onun annesiyim. Unuttun mu? Bana sormadan Bay Thakur'la bu evliliği konuşmaya gittin değil mi?
Ne yapabilirdim peki? Benimle konuşmaya asla hazır değildi. Sana kaç kere izah etmeye çalıştım. Ama hayır. Senin için sadece isim ve şöhret bunlar. Hepsi bu. Senin için gelenek ve görenekler oğlunun mutluluğundan önemli mi yani? İnanç nedir? Doğruluk ve adalettir. Veer ve Ichcha Tanrı'nın huzurunda aşklarını ilan etti. Ne günahları var? Sen hangi yüzyılda yaşıyorsun? Ben Bay Thakur'ların evine gittim çünkü biliyordum ki o doğruyla yanlış arasındaki farkı ayırt ediyor. Sana bir şey söyleyeyim. Sadece o değil. Bütün aile bu evliliği kabul etti. Ve çocuğumuz için dua etti.
Neden etmesinler ki? Biz onların şerefini kurtardık. Tek kızları evi terk edip gitti. İkinci kızlarını gelin edip bu eve göndermeselerdi milletin yüzüne nasıl bakarlardı? Ama sana ne oluyor böyle? Bu evliliği nasıl kabul edersin? Bu evin geleneklerini önemsemiyor musun?
Benim için gelenek ve göreneklerden çok oğlumun saadeti önemli.
Peki ya benim saadetim? Onu hiç umursamıyor musun? Peki. Benim mutlu olmam senin için önemli değilse tartışmak istemiyorum ben de.
Bu evin çocukları olgun davranıyor. Ama büyükleri çocuklar gibi inat ediyor.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।